Bu yayın 1 ve 2 bölümden oluşacak. Ana konusu Hadum'da düşen droplar hakkında. Genel olarak droplar. Videoyu baştan sona kadar izlersin. Nerede kasarsak daha avantajlı bir duruma geçeriz. Onun videosunu detaylı bir şekilde görsel olarak yayınladım. Hangisi kafana yatarsa bir bak. Kimseye de inanma isterim. Kendin analiz et. Kendine güven. Kendin bir ortaya bir düşünce, fikir ortaya çıkart ama kimsenin ağzına bakma derim. Daha doğrusu itimat etme bana da olsa kendi gözlemlerinle kendi tecrübe etmeni istiyorum. Yoldaşlar, bu videonun bölümün ikinci kısmı ve son kısmı. Burada adamım, kendi karakterimin DNS'el bir şey yapacağız daha doğrusu. Yani karaktere DNS'el bir şey yaptıracağız. Hadum'da benim şöyle bir durumum var. Oyunun çok iyi bilenler bilecektir. Bana da itimat yani bana inananlar, yani öyle söyleyeyim, bana inanmak isteyenler ya da inananlar, yani söylediklerimi inananlar diyeyim artık. Bak, o alan düşürmesi %54. Çok zor yani bu. Bunu yapabilmek çok zor. Bunun %54'ü benim. Pardon, 54'ü benim. Yani yüzdenin 54'ü benim kendi karakterimin yüzdesi de boost'tan geldi. O geçecek. Şimdi bakın, gördünüz değil mi? 49 49 alıyorum. Mesela neredeyim ben şu an? Ha, buraya tam olarak öğrenmemişim. Evet. Mesela 49 aldık. Mesela benim klasik olan yere gideyim ben. Ben en çok burada anlarsınız. Mesela girelim buraya. Bu videoda kırpacağım büyük ihtimalle. Çıkalım. Neredeyim ben? Neredeyim ben ya? Dur bir saniye. Evet.
Bir Heidel'e gidelim. Heidel neden gidiyoruz? Olasılık, düşürme olasılığı yüksek olduğu için, yani öğrendiklerim, yani alan öğrendiğim için, yani alanları, haritayı öğrendiğim için, karakter, daha doğrusu karakter alanı öğrendiği için drop'u daha çok fazla atıyor. Bunu birazdan görsel olarak göstereceğim size. Yani ispat değil bu arkadaşlar. Yani ispat, yanlış anlamayın da. Sonra düşünceniz diğer insanlar gibi beni de aynı kefeye koymayın istiyorum. Bu deneyeceğiz. Deneysel olacak. Ben deney yaptım. Bir de siz de görün istiyorum. Mesela benim adamı vurdurtturuyorum bakalım. Kırsın. Mesela 47 aldı burada. Okey. Birazcık daha takılsın bakalım. Dur bir çorba içtik mi biz? Ha, içmişiz. Okey. Çünkü hepsini ayarladım ben. Şundan 47 düşürüyor. Şundan 47 düşürüyoruz. Genelde zaman zaman değişiyor bu. Buff'larımız ne? Dur. 52 oldu. Ya birazcık 5-10 dakika ya da 1 saat daha böyle durduğu zaman 70'e kadar çıkıyor bu burada. Yani 1 saat falan durduğu mu 70'e falan buluyor. Bak 52 oldu. Biz birazdan yine çıkarttığında, bulduğunda, kestiğinde 52'den daha fazla olabilir. Genelde 52'ye çıktıysa aşağı pek düşmüyor. Bazen arada bir veriyor. Hot time'ımız var. Gördüğünüz bak. Çorbalarımı içtim. Ve hot time'ımız var. Kendi bir tane daha var hot time. Ekstra bu videoyu 4 günden beri bekletiyorum. Hot time yaptım. Biriktirdim daha doğrusu. Bedava verilen hot time'lardan. Şimdi bir bakalım. Burası benim farm yaptığım ana yer. Şurası. Heidel. Heidel'in yeri. Çünkü neden öyle? Şu yüzden. Olasılık %40, bu daha fazla yükseldi. Ben bunu birazcık kastım zamanla. Düşürme yeri ve burası biraz daha yüksek. Diğer şuraya nazaranla misal. Buraları 0-0 görüyorsunuz. Burası zaman isteyecek. Alan bunun birinci bölümüne bir bakın. Ne demek istediğimi anlarsınız. Eğer umut ederim ki anlaşılır konuşuyorumdur.
Şimdi biz epey bekleyeceğiz. Daha doğrusu ben bekleyeceğim. Ben biraz... Aha. 68 oldu gördünüz değil mi? Birazcık bekleyince yükseliyor. En fazla 78'e kadar yükseliyor benim burada. Gördüğünüz 68 oldu. Yani şu 68 oldu değil mi? Gördüğünüz. En fazla kaç dakika durduk? 3 dakikadan beri buradayız. Bunları gelelim, gelmişken alalım. 3 dakikadan beri buradayım. Yani 3 dakikadan beri buradayım. Ve benim adam en fazla 68 çıkarttı. Yani bu 100'ü bulmuyor. En fazla 72'de kalıyor ya da 78 o aralarda gidip geliyor. Yani 70'i görelim. Ben çıkacağım buradan. Dur bir tane şey açalım. Şundan da bir türlü bulamadık. Bu gidişte parayla alacağım. Daha doğrusu şimdi alırım da. Ben toplarım bunlardan ya. Bir ara toplayayım bari. Ama lazım değil. Ama ne işe yaradığını da görebilmek için, yani %100 ne işe yaradığını görebilmek için de bakmamız lazım. Neyse konuyu çevirttirmeyeceğim. Değiştirmeyeceğim. Şimdilik 68 aldık. Token 68 token bulduk. Ve 7 Oscar kupası. Oscar kupası. 7 Oscar kupası her yerde aynı. Nereye gidersem gideyim. Ben de böyle. Daha önceden 6 idi. Ama olasılık düşürme olasılığını yükselttim biraz daha. Yükseltince bu 7'ye çıktı. Dur bakalım, bundan sonrakini bekliyorum. Eğer 68'den aşağı çıkarsa çıkacağım. Ya da 68'den yukarı çıkarsa ne kadar çıkacağını bildiğim için 72 falan çıkıyor en fazla ya da 78. O da ne oldu? 50 35 oldu. Ama şundan verdiği için bir de şundan verdi. Okey. Token olasılığını da azalttı. Dur bakalım. 68 üstü çıkartacak mı? Ben 78'den yukarı görmedim. Ya bir kere hot time gelmişti 500'lük. Orada bir 90 falan gördüm ama bu da çok göremedim yani. Hemen sonra çıkacağım buradan ya. Bu bir tane daha gelsin. Dur şuradaki boss'u keselim. Bakalım onu kesince ne yapacak. Az verdi. Bazen atıyor.
Ama ortalama 43'tür yani. 68'i atıyor. Gördünüz. O bir kereye mahsus falan değil. Eğer oyunu gerçekten AFK bırakmayıp da seyrediyorsanız oyu bak arkadaşlar, karakterinizi açtığınız zaman Hadum'u bırakın. Hadum'a AFK okey, onu anlıyorum. Ben de öyle yapıyorum. Ama birazcık karakteri alan yerini öğrenmek istiyorsanız sen de dikkatli seyret ki alan yerlerde ne kadar çok veriyor. Kendin tecrübe et. Yani bırak şimdi başkalarının ne dediğini. Kendin bak birazcık daha. Umut ediyorum ki bu lafımı buradaki şeyde dinliyorsundur. Yani bilmiyorum. İnşallah baştan sona kadar dinliyorsundur. Beni kaleye alırsan. Tamam, en fazla 68 çıkarttı. Kaç dakikadan beri buradayız? Neyse. Bir 3 dakika daha bekleyelim. 10 dakika falan yapmış olur. 3 dakika daha bekleyeceğim. Bir de köpekleriniz önemli. Yani hayvanlarınız. Bende 5, 5 ve 4 var. Şöyle şimdi 6'lar geldi. 6'ları dönüştüreceğim. 6 olayı az kaldı. Şimdi bir de şöyle diyen arkadaşlar var. Abi ne bileyim depomda görüyorsunuz, pardon, ilk önce hayvanlar geleyim. Hayvanlarım var bayağı. Ama daha yetmez, daha fazla hayvan lazım bana. Abi diyorlar senin deponda şey var. Pembe geçecek itemin var. Onu yap. Ya bir saniye, ben diyorum ki 786 tane var. Hangi pembe itemi ben yapayım? Yani ha, şunun mu diyorsun acaba? Şunlardan mı alayım? Ya bu benim rezervem ya. Bu benim yanımda tuttuğum rezerve. Ben bunu şimdi 300 tanesini rezerve yapacağım. Bunun 600 tanesi, yani en az burada 900 tane falan olması lazım. Ki ben 600 tanesini harcayayım, 300 tanesi, 300 bin tanesi cebimde dursun. Anlıyor musun? Ben o kafada bir insanım. Ha diyeceksin ki abi böyle yükselemezsin. Ulan zaten bir tane arkadaşım bir tane yapmış olacağım. Benim bak zaten öyle de böyle de bir tane yapmayacak mıyım? Onu da harcasam gene bir tane yapacağım. Birazcık çok az bir şekilde ben bunu haftaya pembe yaparım diye düşünüyorum. Haftaya bugün gel pembe yapacağız. Sana garanti veririm çünkü neden ben öyle konuşuyorum? Birincisi ben çok hızlı yükseliyorum ve her gün gerçek parayla da, yani şu oyun parasıyla alıyorum. Sadece 1-2 gündür iyi şeyimiz olmadı. Farmımız yavaşladı. Şimdi birincisi böyle bir kutularım var benim. Tamam mı? Açar kullanırız. Bunu da rezerve tutuyorum. Eğer bir gün bir iki tane item lazım olursa düşürürüz, bırakır, atar diye düşünüyorum. Mesela bir tanesi, mesela şuradan seçebiliyorum, anlıyor musun? Bir gün lazım olursa alırım buradan diye. Oyunda yani kıç kıça yapmayacaksın o olayı. MMO oyunun mantığını bilmiyorsun demektir. Olayda her zaman bir rezerve bırakacaksın depoda. Yani bak ben öyle de böyle de senin dediğin şekilde de ben bir tane yapabiliyorum buraya. Tamam mı? Benim dediğim şekilde de bir tane oluyor. Anladın mı? Yani senin mantığın şu an burada pembe olunca ben nereye gireceğim? Yani şuraya girip de ne yapacağım ben daha doğrusu? 36 çıktı ama en fazla 68 çıktı. Ortalama 42 çıkıyor diyelim. 42'de inşallah anlaşılmıştır. Yani en fazla 30, 20 ile 42 arası çıktı. Onda hikaye. Değil mi? 20 ile 30 kaç çıktı? 20 ile kaç çıktı ya? 68 mi çıktı? 68 çıktı değil mi? Evet. Evet. Şimdi birazdan hep aynı. Evet, 68, 54, 20 o civarlarda hep belirli sayılarda gidip geliyor. Artık yanından ne drop geliyorsa bak. Eğer yanında zar geliyorsa, işte mektup geliyorsa, bileklik geliyorsa o bizim token parası azalıyor. Evet. İnşallah anlaşılmıştır. Şimdi o şöyle bir şey var. Depo olayını söyledik.
Totemi dün yine 6'ya basmaya çalıştım. Gene başarısız olduk. Eğer bu totemi 6'ya daha önce 6'daydım ben. Bu bir heves uğruna 6'dan 5'e düştük. Olunca o buraları artı 2 olacak. O zaman daha çok CP'miz olacak. Aklınıza bulunsun. Ya o zaman ben 10.300 olsam ne olacak yani? Mesela belirli bir CP geçtikten sonra böyle 200-300 CP fazla olup da elinde pek bir şey geçmiyor arkadaşlar. Neden biliyor musun? En başta mantık şu. Şimdi diyelim benim 15.000 CP'm var değil mi? Ben girdim Hadum'a. Buralarda kasıyorum. 15.000'im var zaten. Kasıyor. Yani adam. Bayağı diyelim burada drop olayı daha yüksek diyelim. Bunu %100 inandım diyelim. Ki ben bu olayı %85 destekliyorum. Ama bugün onun sonucuna varacağız. Mesela hani burayı öğrendik, %100 öğrendik derim, o zaman ben de varım. Ama %100 öğrendiysek ben de varım. Anladın mı? Aradaki fark bu. Ha. Şimdi burayı gördük, değil mi? Bir daha geleyim. Yani burada en az 20, en fazla 68 çıkıyor. Burası benim farm yerim. Bekledik. İnşallah sonuna kadar izlersin. Mesela ya, evet, nereye gidecektik? Mesela şuraya gidelim. 10.500. İyi, buraya gidelim. Bir de şuraya gidelim bakalım. Bu videoyu elimden geldiği kadar kırpacağım arkadaşlar. Çünkü uzun olunca sevmiyorsunuz galiba. Bilmiyorum. Yani uzun videonun neresi kötü yani? Çok mu niye çok mu zamanınız kısıtlı bilmiyorum da. Yani saatine mi 100 dolar mı kazanıyorsunuz anlamadım ki. Sürekli arkadaşlar var. Bir takım işte benim zamanımı çalıyorsun. Benim zaman hepsi papağan gibi aynısını söylüyor. Kusura bakmayın sizi rencide ediyorsam. Olay bu kardeş. Sanki saatine 100 dolar kazanıyor da hani böyle düşünen arkadaşlar için konuşuyorum. Keşke ben de saatini 100 euro kazansam. Kazanmıyorum.
Ama ne kadar sadece ücretini kazandığımı da size söylemem. <laughs> Okumak gerekiyor arkadaşlar. Okumak önemli. Siz de okuyun. Ama herhangi bir meslek değil. Geleceği olan bir meslek okuyun. Burası neresi ya? Hah, ana. Buradan başlayalım. 10 dakika dedik. 1.20'de keseceğim. 27 düştü token. Bakalım en fazla ne düşecek. Geçen deminki yerde en fazla 68 düştü. En az 20 düştü. Ama 20 düşerken yanında bir sürü eşya da vardı. Şimdi bakalım neler olacak. İnşallah anlaşılır olur. Bir deneyelim bakalım. Benim gözlemlerim tam 5 saat gözlem yaptım ben. O yüzden ben bu kanattayım. Şimdi 5 saat yayın yapamayacağıma göre ki uzun olur. Yani böyle kısadan hisse göstereceğim size. Yani başka arkadaşlara gidip araştırıyorsunuz ama kendiniz de bakın istiyorum ben. O yüzden ben size aslında balık vermiyorum. Balığı tutmaya öğretmeye çalışıyorum nacizane. Yanlış da anlamayın. Çünkü eğer bir Türkiye ben sana öğretirim diyorsan Türk onu farklı türlü algılıyor. Hemen sen kimsin lan diye bir çıkışta bulunuyor bir Türk. Bir Alman bunu yapmaz. İlk önce öğrenir. Bunu da söylemiş olurum. Bu arada lakabım Rus Emrah'tır. Aklınıza bulunsun, eğer bugün şey olursa lakabımdan da hitap edebilirsiniz bana. Abi demenize gerek yok. Rus Emrah diyebilirsiniz. Ya da <laughs> Rus abi. O da olur. Çünkü Rus abi diye kimse bir şey söylemiyor. Aa, 48 geldi. Demin de 48 gelmişti. Burada da 48 geldi.
Evet. Yani demek istediğim, daha önceki videoda da demek istediğim düşürme olasılığı. Bir saniye. Bak, bir daha söylüyorum, düşürme olasılığı. Şu var ya, size İngilizce yazıyor. Düşürme olasılığı ne kadar yüksekse bir de nerede daha çok böyle alan öğrendiğiniz, alan öğrenmesi yüksekse daha çok drop alıyorsunuz. Bu ikinci plan. Birinci plan ve alan düşürmede. Yani alan drop düşürmesi önemli. Bir dursun, 6 dakikası var. 6 dakika sonra bunu şey yapacağım. Benim karakterin düşürme olasılığı yüksek çünkü. Bak, tekrardan söylüyorum. Alan düşürme olasılığı 1 ve drop düşürme olasılığı yüksek olması lazım. Bunların ikisi önemli. Bunu ilk önce kendiniz oyunu uzun zaman oynayıp tecrübe edeceksiniz. Ancak öyle dediğimi anlarsınız. Başkalarına bakarsanız, yani çok kişilere bakarsanız kafanız karışacak. Bir kişiye de inanmayın. Bana da inanmayın. Kendiniz tecrübe edin. Tecrübe edin. Niye bana inanmayın ya da başkalarına inanmayın diyorum. Eğer kendin öğrenirsen kendin emin olursun. Ha, bana sadece ya itimat derken büyük ihtimalle yanlış anlayacaksın beni. Çünkü kelime anlamı hem iyi de yorumlanıyor hem kötü de yorumlanabilecek bir kelime olduğu için yani daha doğrusu şöyle konuşayım, naif konuşayım. Daha doğrusu bana inanmak söz konusu ise ilk önce bana inanma. Sen ilk önce kendine inan, tecrübe et.
Oyunu gözlemle eğer oyunu seviyorsan arkadaşım. Sonra tecrübe ettiğim vakit sen de kendin nacize hani fikirlerini paylaş benle. Çünkü oyun AFK bırakıp da ben yatayım, yükseliş yapayım, yani yükseleyim falan oyunu değil. O rol yapma oyunu. Oyunu takip edeceksin. Tamam, otomatike basıyoruz. Oh ne güzel. Eskiden bu yoktu. Bu rahatlık yoktu. Bu oyunu bozuyor bak. 2-3 dakika kaldı. En fazla bize verdiği aşağı yukarı 42 idi. 68 vermedi mesela. Dikkat ettiyseniz. 68 verene kadar beklemek isterdim. Ama yayın uzayacak. Bilmiyorum bunun sonuna kadar izler misiniz de. İnşallah anlaşılır şekilde konuşuyorumdur. Oynamaktan parmaklarım yoruldu ya. Ya bu arada başka oyunlar da oynuyorum ama genelde bu oyunu oynuyorum şu an. Çünkü pembe iteme az kaldığı için oynuyorum. Yoksa başka oyunlarım da var. Onları da takip edin. Mesela Children of Morta oyunu güzel. Beğenen var, beğenmeyen var oyunu. <clears throat> Şimdilik oyun kısır bir döngüye girdi de oyun yok ortada. Göstertemiyorum. Zaten Cyberpunk 2077 battı gitti. Kimsenin umurunda bile değil. Var mı yok mu herkes unuttu. Yani lan Cyberpunk benim çocukluğumda çıkacaktı. Biz var ya yani böyle iyilik şuradan akar iliği, tamam mı? Biz alttan yalardık yani. Kesinlikle öyle oynardık biz onu. Yani şuradan iliğini bir sıkardık biz o, belli ki o oyun o zamanlar benim çocukluğumda bir çıkacaktı o oyun. Biz şuradan yalardık yani. O kadar sık oynardık onu. Çıksaydı keşke. Ama şimdi aman bu oyun mu çıktı? Bu lan oyuna bak lan, oyun takılıyor. Ulan sanki bizim oynadığımız zamanlar oyunlar takılmıyordu. Biz yine de oynuyorduk ya. Oyun yoktu oyun. Şimdi oyun bolluğu var. İnsan nankör. Bu kadar basit. Noktalı. İnsan nankör. Aha 69 geldi lan. Ama 68 geldi. Şimdi sayıya odaklanma. Yanında bir şey vermedi ama. Da demin 62 verdiğinde yanında bir şey daha vermişti. Bir saniye.
Tamam, dakikasını doldurdu. En fazla 68 verdi. Videoyu sonuna kadar bak arkadaşım. Kırpacağım birazcık. Ama video uzamasın diye erkenden kesiyorum. Hangisi aklına yatarsa o doğrudur senin için. Yani bu saat ben bir şey söyleyemem. Ben bildiklerimi söylüyorum. Nacizane doğruysa öğrendiklerimi söylüyorum. Bu sana kalmış. Başkalarına da bakarsın, öğrenirsin diye düşünüyorum. Eğer doğruysa tabii ki. Kendin sorgula. Ben demin de dediğim gibi ya balık vermiyorum sana. Balık tut. Yani kendin ilk önce gördüklerini ilk önce yargıla, inanma. Bana da inanma, ona da inanma. Yargıla kafanda ve kendin tecrübe et. Bugünlük benden bu kadar. Yoldaşlar, yolunuz açık olsun. Bol droplar olsun. Kasarak gelişsin karakteriniz. Kılıcınız keskin, yüreğiniz mazgal kadar kırmızı olsun inşallah. Bu kadar. Nokta.